Ruhuna işlemiş. <laughs> Burada adam kazandı diyenlere kapak olsun. Eko Başkan Eko Çesulayım sağ uşağım diye yazmış bir Karadenizli hemşerimiz. Burada Buca seninle gurur duyuyor. Ben de Buca'yla gurur duyuyorum. Belediye başkanımızla gurur duyuyorum. Çok güzel hizmetleri var Buca'da. Salihli burada. Harikasın Salihli. Vallahi Dilek senin memleketin de burada. Bak çarşı başı burada diyor. Demesek şimdi dayak yeriz vallahi çarşı başlılardan. 5 senedir seçim görmedi delleniyor olan dedi. Kesinlikle stajyere destek gelecek. Altın tasta üzüm var, benim sende gözüm var. Seni severim ama Eko Başkan'a sözüm var.